İbrahim Hacıosmanoğlu'nun açıklamasını bir rica edebilir miyiz ya İrfan?
Biraz da gülelim. <laughs> Gibi bir bölüm detayı gibi.
Galatasaray iyi bir kura çekti. Gruptan çıkacağına şahsen inanıyorum. Birinci torbadan deve dişi rakipler gelmedi. <laughs> Liverpool eski Liverpool değil. Bana göre güzel kura geldi. Neyi acaba Liverpool'un yerine koydu? Ya da Liverpool neden <laughs> eski Liverpool değil? Ne olmalıydı da eski Liverpool olması lazım da merak ediyorum yani.
Ben şöyle söyleyeyim, eski Liverpool'dan daha iyi.
Abi son şa- yani <laughs> evet ya.
Eski Liverpool, <laughs> eski Liverpool'dan daha iyi yani.
Anladın mı? Kura çekimini izlerken yalnız ne düşündüğünü çok merak ediyorum. Hani çünkü gruptan çıkacağını şahsen inanıyorum diyor ya.
Bu da mesela.
Mesela çıkıyor ya rakipler mesela.
Bu nasıl grup ya?
Ben...
sekiz tane oldu falan. <laughs> Ne diyor mudur? Bu, lan bu, bu, bu Monaco bu grupta da var, bu grupta da. Sürekli Monaco her gruba düşüyor değil mi?
<laughs> Yemin ediyorum öyle düşünmüşüm.
<laughs> Helal olsun ya, adamlar beş grupta oynuyor.
Bir ara şey oldu ya. Union Saint-Gilloise. Sürekli Saint-Gilloise çıkıyor, oraya çıkıyor, öbürüne çıkıyor filan yani. <laughs> Bir türlü bitmiyor, tamam mı? <laughs> Her yerden Saint-Gilloise çıkıyor. Ay.